Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben son zamanlarda evde vakit geçirirken çok fazla müzik dinlemeye başladım. Ve bu aşamada Spotify benim elim kolum ayağım oldu. Ve son zamanlarda Spotify'a da şöyle bir özellik geldi. Şarkıları dinlerken aynı zamanda liriklerine, yani sözlerine bakabiliyorsunuz. Ve ben son zamanlarda çok fazla yabancı şarkı ezberlemeye başladım. Son zamanlarda çıkan e, popüler şarkıların çoğunu ezberledim diyebilirim. Ve bu aşamada benim aklımda bir ışık yandı. Ben İngilizceyi öğrenirken hep keyifli hale getirmeye çalıştım. Ve müziklerden, şarkılardan inanılmaz destek almıştım. Ve bu videoda sizinle birazcık siz yabancı dilinizi geliştirmek için şarkıları nasıl kullanabilirsiniz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, yine birçok not aldım. Hiçbirini kaçırmak istemiyorum. Söyleyerek başlayalım. Şarkılarla neler öğrenebilirsiniz? Kelime dağarcığınızı geliştirebilirsiniz. Günlük kullanılan İngilizceyi, sokak İngilizcesini öğrenebilirsiniz. Hem intonation dediğimiz cümlede nerede vurgu yapılacağını öğrenebilirsiniz. Hem de pronunciation dediğimiz e, telaffuzunuzu geliştirebilirsiniz. Konuşurken kullanılan bazı kısaltmaları öğrenebilirsiniz şarkılar aracılığıyla. Mesela gonna, wanna, ain't gibi bazı kısaltmaları öğrenebilirsiniz. E, videonun ilerleyen dakikalarında çok ayrıntılı anlatacağım zaten bunları. Öğrendiğiniz hedef dildeki bir kültüre şarkılar aracılığıyla aslında aşina olabilirsiniz. Ve eğer şarkıları ezberler, biraz sonra anlatacağım shadowing tekniğini kullanarak bütün şarkıları ezberleyip söylemeye çalışırsanız eğer bir müddet sonra özgüveniniz de gelişebilir. Yani aslında şarkılarla birçok şey yapabiliriz. Öğrenmek istediğimiz hedef dilde birçok şey yapabiliriz. Ama dil bilgisi kurallarını öğrenemeyebiliriz. Bunu bir not düşelim videoya başlamadan önce. Çünkü e, eğer yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız okey, şarkılar çok güzel bir araç. Ama dil bilgisi için değil. Bunun için harika kitaplar var. Mesela, mesela Essential Grammar in Use kitabını kullanabilirsiniz. Onun serisi gayet dil bilgisi için güzel olacaktır. Ya da eğer akademik amaçlarla yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız, Y D S, YÖKDİL gibi sınavlara girecekseniz lütfen şarkılarda duyduğunuz gramer kurallarını, dil bilgisi kurallarını kendinize kaynak olarak almayın. Mesela Pink Floyd'un şarkısında geçen We Don't Need No Education şarkısı sözünde çok güzel bir söz olabilir belki ama ne yazık ki gramer açısından doğru bir cümle değil We Don't Need No Education cümlesi. O yüzden bunu cebimize koyalım. Grameri öğrenmek için değil de kelime haznemizi geliştirmek için, konuşmalarımıza akıcılık katmak için, telaffuzumuzu ve konuşurkenki vurgularımızı daha güzel bir hale getirebilmek için şarkıları kullanacağımızı başlamadan söylemiş olalım. Yabancı dilimizi şarkılarla nasıl geliştirebiliriz anlatmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bütün videolarımda anlattığım gibi eğer bir dile öğrenmek istediğiniz hedef dilinizde kendinizi ne kadar maruz bırakırsanız, ne kadar ne kadar inputunuz olursa, ne kadar girdiğiniz olursa o kadar outputunuz, o kadar çıktınız olur. Bunu söylemek istiyorum. Peki öğrenmek istediğimiz hedef dilde input'u nasıl e, kendimize alabiliriz? Şöyle e, yabancı dizileri izleyebiliriz, yabancı filmleri izleyebiliriz, podcastler dinleyebiliriz, müzikleri dinleyebiliriz, YouTuber'ları izleyebiliriz, reality show'ları izleyebiliriz. Aslında sesli kitaplar dinleyebiliriz. Hedef dilinizi konuşan insanlarla sohbet ederek kendinizi bu dile maruz bırakabilirsiniz. Yani İngilizce'de dil banyosu yaptırma olayını kendinize ne kadar çok uygularsanız, kendinizi ne kadar maruz bırakırsanız o kadar çok aslında dilinizi geliştirebilir, o kadar çok rahatlıkla konuşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki insanlar e, İngilizce konuşurken her kelimeyi ayrı ayrı telaffuz etmiyorlar. Bazı kelimeleri yutuyorlar, bazı harfleri yutuyorlar, bazılarını birleştiriyorlar. Ve bunları aslında bu dili konuşan insanları dinleyerek öğrenebiliriz. Mesela benim son zamanlarda çok fazla dinlediğim I Am diye bir şarkı var. O şarkıda diyor ki I'm gonna get that bag and I'm not gonna take your blah blah diyor. O blah blah'yı tabii ki söylemeyeceğim çünkü orada küfür var. I am going to get that bag yerine oradaki I am going to, I'm gonna şeklinde kısaltıyor mesela. Ya da I am not going to take your beep demek yerine I'm not gonna şeklinde kısaltıyor. Ya da başka bir örnek verecek olursak başka bir şarkıda geçen a little bit of yerine a little bit of diye hızlı bir şekilde söyleyebilirsiniz. Tek bir kelimeymiş gibi a little bit of yerine a little bit of şeklinde söyleyebiliriz. Ya da başka bir kısaltmadan örnek vereyim. Bunları çünkü bize hiçbir gramer kitabı vermez. Could have been ya da would have been ya da should have been'i günlük konuşmada bu şekilde duymazsınız. I should have been çok sık gelmeyebilir. Should have, could have, would have şeklinde kısaltmalarını yine bu şarkılar aracılığıyla öğrenebilirsiniz. Veya I have to go yerine I gotta go, gitmem gerekiyor gibi yine şarkılar aracılığıyla bu kısaltmaları öğrenebiliriz. Bu gerçekten şarkılar çok çok yararlı. Özellikle bu günlük konuşmaya aşina olmak için ya da sadece kısaltmaları değil, bazı kelimeleri ve kelime öbeklerini de yine birçok şarkıdan öğrenebiliriz. Mesela size şu örneği vereyim. Benim çok sevdiğim bir şarkı var, Hit the Road Jack diye, belki biliyorsunuzdur ki muhakkak biliyorsunuzdur bu şarkıyı. Oradaki Hit the Road kelimesinin yola çıkmak olduğunu ben bu şarkıdan öğrenmiştim. Hatta devamında diyor ki Hit the road Jack, don't you come back no more no more diye devam ediyor. Sonra orada bir çıkışı var, what you say diye. Bu arada sesim için çok özür diliyorum. Sesim çok güzel değil ama oradaki what you say E, what did you say ya da what do you say'in kısaltılmışı olan what you say, yani uzun uzun bütün kelimeleri söylemek yerine sanki tek bir kelimeymiş gibi birleştirmeyi yine bu şarkılardan öğrenebiliriz. Bu arada eğer bilmiyorsanız Hit the Road Jack şarkısı müthiş bir şarkıdır. Size tavsiye edebilirim. Peki biz şarkıları yabancı dilimizi geliştirmek için nasıl kullanacağız? Biraz da bunlardan bahsedelim. İlk olarak sevdiğiniz, ilgi alanınız olan, keyif aldığınız şarkıları bir liste halinde bir playlist oluşturabilirsiniz. Bunun için Spotify'ı kullanabilirsiniz, YouTube'u kullanabilirsiniz. Dinlemekten keyif aldığınız, ilgi alanınızdaki şarkıları ya da öğrendiğiniz aksandaki şarkılar da olabilir. Bunları bir araya getirin. Sonra bir liste yaptıktan sonra ilk seçtiğiniz şarkının liriklerini internette arayabilirsiniz ya da eğer Spotify üyeliğiniz varsa direkt olarak oradan da çıktı alabilirsiniz. Oraya da bakabilirsiniz. Daha sonra isterseniz, eğer zorunuza gitmezse bu lirikleri, sözlerini kendiniz yazın. Kendiniz yazarsanız çünkü öğrenmesi ve ezberlemesi daha kolay olacaktır ve bu şekilde yazılışını da öğrenmiş olursunuz kelimenin. Bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz. Bence bunu deneyin. Ama kelimeleri yazmak istemiyorsanız liriklerini, sözlerini hiç önemli değil. Bu sözleri çevirmeye çalışıyoruz kendimiz. Bilmediğimiz kelimeler varsa bunların anlamlarına bakıyoruz, cümlelere, cümle öbeklerine bakıyoruz. Eğer çok zorlanırsanız internette e, çevirileri, şarkıların çevirileri olabiliyor. Onlardan bakabilirsiniz. Çevirme işlemimiz bittikten sonra lirikleri önümüze alıyoruz. Kendi yazdığımız ya da internetten çıktı aldığımız. Şarkıyı dinlerken aynı şekilde okuma yapıyoruz. O sözleri okuyoruz. Bunu birkaç kez, hatta belki eğer duruma göre defalarca kez yaptıktan sonra o sözleri shadowing tekniğini kullanarak kendimiz söylemeye çalışıyoruz. Shadowing tekniği nedir? Bunu dizilerde, filmlerde de kullanabilirsiniz. Kişiyi taklit edeceksiniz. Intonation'a dikkat ederek ya da pronunciation'a dikkat ederek, yani nerede vurgu yapmış, tonlamasına dikkat edeceksiniz, telaffuzuna dikkat edeceksiniz. Mesela benim dediğim şarkı vardı ya, I am go- going to get that bag şarkısını I'm gonna get that bag şeklinde söylüyor diye. Onun gibi nerede vurgu yapmış, nerede kısaltmış, nerede kelimeyi yutmuş, nerede cümleleri birleştirmiş. Hani bizde vardır ya ulama, nerede ulama yapmış, hepsini birebir söylemeye çalışıyoruz. İlk önce bakarak söyleyebilirsiniz. Sonra artık lirikleri tamamen kenara koyup o şarkıyı ezberden söylemeye çalışacaksınız. Aynı tonlamayla, aynı telaffuzu söylemeye başladığınız zaman da bir yerden sonra, ilk başta yavaş söyleyebilirsiniz tabii ki. Bir yerden sonra artık kendinize güveniniz çok çok gelecektir. Ha bu arada bu lirikleri, bu şarkı sözlerini çevirmeye çalışın. Ne diyor? Ke- bilmediğiniz kelimelere, bilmediğiniz cümle öbeklerine, phrasal verb'lere, idiomlara ya da işte Sokak İngilizcesinde kullanılan kelimelere hepsini araştırın. O şarkı üzerinde bildiğiniz çalışın ve bu şekilde de birçok kelime öğreneceğinize emin olabilirsiniz. E, kelimelerin akıcı bir şekilde ağzından çıkması da yine bu şarkıları tekrar ederek, shadowing tekniğini kullanarak yapabilirsiniz. Bir yerden sonra sanki biriyle konuşuyormuş gibi bu şarkıyı akıcı bir şekilde söylediğiniz zaman vurgusuna, telaffuzuna dikkat ederek özgüveniniz de gelişecek. Ve şarkıları böylelikle yabancı dil öğrenirken kullanmış olacağız. Ben şunu söyleyebilirim. Kendi öğrenme sürecimde şarkılardan inanılmaz kelime öğrendim. Türkçe şarkıların çoğunu e, yanlış okurum, ezberleyemem ama yabancı şarkılarda inanılmaz bir repertuarım geniştir. İngiliz, e, sesim güzel olsaydı size birkaç tane söyleyebilirdim ama gerçekten bu teknik İngilizceyi geliştirmek için, akıcılık kazanmak için, özgüven kazanmak için harika bir yöntem. O yüzden özellikle öğrencilerime bu tekniği anlatmak istedim. Bu videoyu da bu yüzden çektim. Bunlar aslında benim deneyimim. Hani size yardımcı olur mu bilmiyorum ama şundan eminim. Ee, böyle o tonlamayla, o telaffuzla bir şeyi yabancı dilde akıcı bir şekilde söylediğiniz zaman sanki biriyle konuşuyormuş gibi başka bir zamanda yabancıyla konuşurken aynı özgüvenle konuşuyorsun. Ve bunlar benim deneyimlerim olarak e, benden geçer not almış bir deneyim. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada beni isterseniz Spotify'dan takip edebilirsiniz. Orada yeni İngilizce öğrenenler için ya da İngilizcelerini geliştirmek için kullanılacak şarkılar listesi yapabilirim sizler için. Ben son zamanlarda ne yazık ki TikTok şarkılarına düştüm. Böyle popüler şarkıları e, dinleyip onları ezberliyorum maalesef. Ama normalde mesela zamanları anlatırken kendim e, derslerimde e, şarkıları çok kullanmışlığım var zamanında. Mesela geçmiş zamanı anlatırken Bang Bang şarkısını kullanmışlığım var. Hatta biraz e, mırıldansam hatırlarsınız. I was five and he was six diye başlayan, hatta Bang bang he shot me down, bang bang I hit the ground, bang bang my baby shot me down gibi gibi devam eden bir şarkı var ya. Mesela bu şarkı geçmiş zamanı öğrenen birisi için çok keyifli olabilir. Orada e, geçmiş zamanda nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Ya da mesela yeni öğreniyorsanız yeni bir şarkı ezberlemek için I always feel like somebody's watching me diye böyle bir giden bir şarkı var ya. E, o şarkıyı mesela öğrenebilirsiniz. O şarkıyı ezberleyebilirsiniz başlangıçta. Aslında İngilizcemi geliştirdiğim çok fazla şarkı var. Linkin Park'ın şarkılarını ben lisedeyken ezberlerdim. Ya da Evanescence ya da Evanescence, nasıl okunduğunu tam emin değilim grubun adının. Onun şarkılarını çok ezberlerdim.
Yani burada asıl önemli olan şey şu ki kendi ilgi alanınızı bulun. O şarkılardan bir liste yapın. İşi şöyle bir özetleyecek olursak. Bu şarkıları daha sonra liriklerini çıkarın. O lirikleri takip ederek, gözünüzle takip ederek dinleyin, dinleyin, defalarca kez dinleyin. Sonra sanatçının aynı söylediği şekilde tonlamasına, telaffuzuna, kelimelerini nerede yuttuğuna dikkat ederek söylemeye çalışın. Daha sonrasında buradaki kelimeleri, kelime öbeklerine internetten bakın, şarkıyı çevirmeye çalışın. Bu şekilde İngilizcenizi ya da hedef dilde hangi dili öğreniyorsanız, bütün diller için geçerli aslında, bunu yapabilirsiniz. Şimdilik benim şarkılarla ilgili verebileceğim tavsiyeler bunlar. Umarım hepsini hatırlayıp paylaşabilmişimdir sizinle. Eğer sizin de şarkılarla ilgili tavsiyeleriniz varsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Eğer Spotify'dan beni takip etmek isterseniz Spotify hesabımı aşağıya açıklama kutusuna bırakayım. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri, hoşça kalın.